Selam arkadaşlar, FNAF Men'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber acı, ekşi ve arkadaşlar pardon tatlı, acı ve ekşi oynuyoruz.
Ve acı. Tatlı.
Evet, öncelikle taş kağıt makas yapacağız. Arkadaşlar bu arada sunucumuz Kaan. Arkadaşlar taş kağıt makas yapmayalım. Kaan gel. Sen kimin ne yiyeceğini seç.
Şaka şaka yapıyor.
Bana acı. Bana ne olur bak
Hmm.
Hadi.
ben hiç acı yemedim. Ya ben çekmeyeceğim videoyu.
Evet. Limon.
Al sana da tatlı.
Tatlı oğlum, tatlı güzel.
Bir dahaki sefere sana verir.
Kanka. Ee, şey değiştirebiliriz aslında ya. <laughs>
Bir dahaki sefere bana verecek ama söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Evet.
Ay bir dahaki, bir dahaki
Öncelikle ben tatlıyı.
Tatlı.
sefere ben yiyeceğim.
Kim başlayacak? Kaan onu da seç. Ben mi başlayacağım? Tamam. Hemen. Tatlılara yürüyor, korkmuyor. Arkadaşlar Kaan ikinciyi de seç bu arada. Mert de burada. Evet.
Şimdi bir düşünüyorum da.
Hadi lan. <laughs>
Bence acı e, sürprize kalsın, ondan bir sürü var.
Ve son arkadaşlar acı. Ve başla. Arkadaşlar bakın Mira'nın son hali.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bazen çok acı olabiliyor.
Yandı çocuk.
Alın abisi. Evet gerçekten bayağı acı değil mi? Ger Bir tane daha mı?
Hayır.
Bir tane daha yiyor. Yedi. Yedi bitirdi arkadaşlar. Bitti bitti.
Oha yeter lan, bize kalmadı.
Bitti arkadaşlar. Altına <laughs> şey yapacaksın ya. Yani bayağı acı oluyor bunlar. Sıradaki turda Kaan ve Baran ve ben varım. Miran ikinci turun sunucusu. Miran seçti. Bana gene tatlı. Buna Baran'a acı.
Bana da limon.
Evet başla. Tatlılara yürüyor, korkmuyorum. Ara Kaan'da. Limon. Limon. Az önce çocuğun yüzü estetik yaptırılmış gibi oldu. Sıra acı.
Bak.
Çocuk ağlay ağlamıyor aslında ama yüzü gözü gitti ve şu an kendini göstermek istemiyor. Bir tane daha yiyor kamera karşısında.
Bir tane daha, bir tane daha.
Oğlum kamera karşısında olduğun sürece hepsini yersin. Ama kamerayı kapattıktan sonra aa diye ses çıkartıyor.
Aa!
Aa, arkadaşlar bu Miranda Baranda boş. Bakın şimdi ben bir sürü yiyeceğim. İyi izleyin. Nereye koyayım lan kamerayı?
Arkadaşlar yalan yalan alt tarafı minnak minnak iki tane yiyecek.
Üç tane. <laughs> Evet.
Oğlum birini ver lan bana.
Evet şöyle koyayım. Başlıyorum. Acılar yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbimi yok diyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarmaş olan yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim orada. Sana sarmaş yollardan yollardan.
Arkadaşlar şu an video sonrasında
Aa.
acı senin videonu çekmem lazım.
Aa!
Acılara yürüyor korkmuyorum. Beğenmeyi sürekli unutmuyorum. Arkadaşlar çok acı. Evet. Oğlum kapat. İnanmayanlar olabilir. Gömdüm, göm, gömdüm hepsini. Söyleyemedim de.
Arkadaşlar ben daha fazla gömdüm.
Arkadaşlar herkes buraya gelsin.
Arkadaşlar ben daha fazla gördüm.
Evet. Hoşça kalın. Bay bay.